Hadi işler. Evet beyler, Almanya görevini başlatıyorum. Gel oraya. İkinizin de en az benim kadar Almanca bilmesi gerekiyor. Gene bu Sefer. Bütün Türk kardeşlerimize ulaşalım. Gerekiyorsa kılık değiştirin. Bravo Cener, müthiş. Değil Aferin. Çok güzel, yürü. Canerciğim, hadi hadi. alıyorum gel. Ben abi. Mahkum Tuval. Benim abi. Arkadaşlar herkese haber verin. Yarın kesin dönüş var. Ne? Kesin dönüş var. Hadi ya. Mükemmel. Şşş. Almanlar duymasın. Çatırma. Çaktırma. Dur. Kay kay. Kay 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 kay. Oh yeah. Kay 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 kay. kay, kay. Gel bak şimdi pazarda nasıl Türk esnafı bulacağım gel. Hallo he. Können wir probieren Tadın mı? Nein. Tadıyım, Darfi? Nein. Tattırmadı, Türk değil, gel. Bye bye. Hallo? Hallo? Super domaten, wie Einstein. Einstein? Einstein, taş gibi domates diyor abi. Taş gibi domates mi? Türk müsünüz? Evet. Kesin dönüş var, hepinizi bekliyorum. Ülke? Ülke Ülke değil, erik, erik. Tam mevsimi. Çaktırmayın yalnız. Murat kardeş merhaba. Aa Taşkın abi, ne yapıyorsun orada? Murat kesin dönüş var seni almaya geldim. Gerçekten mi abi? Vur şöyle güzel bir frikik be. Taşkın! Taşkın! Haydi, haydi. <laughs> Ay Şunlara niye bakıyorsunuz? Şimdi neden şimdi? Şimdi neden şimdi? Şimdi neden şimdi? Şimdi neden şimdi? sen neden şimdi? Şimdi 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 neden Karış, araya karış hızlı. Bağladım ya, Nuri bir diyeyim hip hopçu çocuklar vardı. Nerede onlar şurada bir dans etsinler? Hip hopçular nerede? Biz erken mi geldik ya? Daha kimse gelmemiş.